Şirvan Elmadalı Köyü koruyucu arkadaşların nöbet değişimine gittiği esnada yoğun kara yakalanmasından dolayı şu anda Siirt İl Özel İdaresi kar ekibi yolu aç açıyor. Yoğun bir kar ve tipi hala devam ediyor.
Geçmiş olsun. Kaç pe şey, sende şey var, yolcu var?
Vallahi on iki falan var.
on iki var. Bir lambayı, bir iç lambayı bir açar mısınız?
Açılsın abi.
Evet.
Yolumuz açılsın.
Evet.
Biz eve sağ salim yetişelim. Başka bir beklentimiz yok abi.
Ha.
Sağ olun, Allah razı olsun sizden.
Tamam. Kaç kişisiniz abim?
on iki kişiyiz. Bir çocuk, bir de bir bayan var.
on iki kişi.
Onlar da hasta.
Evet. Ha.
Hastaneye geldik.
Ha. Nereye gideceksiniz abim?
Ben Yapraktepe'ye gidiyoruz.
Yapraktepe'ye gideceksiniz.
Evet.
Tamam abim benim. Tamam. Allah'a emanet olun. Biz sizi kurtaracağız. Kaptan. Buradan geri dönüş yapıyoruz. Yolunuz açık olsun.
Tamam Celal Bey. Teşekkürler.
Ha, dikkatli olun. Allah'a emanet olun. Tamam abim benim.
Sağ olun, teşekkürler.
Ha, hadi Allah'a emanet olun. Hadi.